Ey evlat! Allah yolcularının izine uyunuz. Bütün kastınız yemek, içmek, giymek olmasın. Dünyalık toplamaya koşmayınız. Onlar bu gibi bayağı şeylere önem vermezler. Onların bütün gayesi Allah'a kul olabilmektir. Onlar adet olan birçok şeyi bırakırlar. Hakkın kapısını arayınız. Bulunca orada otağınızı kurunuz. Bu yolda bazı tecrübe yollu belalar gelince kaçmayınız. Hak sizi onlarla gafletten uyandırmak ister. Onun bela, afet, açlık ve çeşitli hastalıklar göndermesindeki hikmet sizi zatından ayırmamak ve gaflet çukuruna düşürmemektir. Yeryüzünde Hakk'ın arzusunu bilmeden gafil gezen kimselerden olmayınız. Onlardan Hak Teâlâ ne ister bunu hiçbiri bilmez. Hakka ibadet yoluna önce giriniz, sonra o yolda ihlas sahibi olmaya bakınız. Hakk'ın ne buyurduğunu duymadınız mı? O halde dinleyiniz. İnsanları ve cin tayfasını ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Artık bu gerçek hepinize malum. O halde neden kulluğu terk edersiniz? Onun yolundan niçin böbürlenirsiniz? Her kim ki yaratanına kulluk etmez o, hilkat sahibini bilmiyor demektir. Hak ve hakikat üzere olanlar, yaratılışlarındaki hikmetleri bilirler, ibadet için yaratılmış olduklarını anlamışlardır. Onlar ölür sonra dirilirler. Herhalde onlar kullukta tahakkuk etmişlerdir. Ey evlat! Sonra iç alemine dair şeyler başlar. İç alem Hakk'a vasıl olmadıktan sonra açılmaz. Onun kapısına vasıl olmayınca manevi bir hali beklemek yersiz temenniden ibaret kalır. Bu yolda tek olanların, yani seçilmişlerin ve tevbe yoluyla Hakk'a bağlı olanların yeri onun kapısıdır. Hakk'ın kapısına varır, iyi edeple orayı beklersen, boynunu eğer ondan gelecek emre intizar edersen, onun yüce kapısı kalp yüzüne açılır ve cezbe elinde olan kalbine bir kıvılcım atar. Kalpleri zatına yaklaştıran senin kalbini de yaklaştırır. O alemlerin hoşluğunda uyutmaya güçlü olan sana da tatlı uykular verir. Kalpleri süsleyen o olduğu için kalbini süsler, kalp gözüne sürmeler çeker ve tatlılık ihsan eyler ve felah emniyetli konuşma duyguları verir.
Çünkü bunları vermek onun elindedir. Ey gafiller! Siz neredesiniz? İşaret ettiğim şeye sizin kalbiniz ne kadar uzak duruyor? İşi kolay sanmaktasınız. Yapmacık hareket, zorlama ve nifakla elde edilir kanaatindesiniz. Halbuki öyle değil. Bu anlatılan halin elde edilmesi için kader çekici altında sabra ve doğruluğa ihtiyaç vardır. Kendini bir dene, haline bak. Hakka muhtaç olmadığını sanan sıhhatli ve ona isyan eden biri olsan da sonradan tevbe edip hatalara nadim olsan istediğin hemen verilmez. Hakkı aramak kastıyla sahralara düşsen yine onu elde edeceğini sanma. Bu hallerinde sana tecrübeler gelir. Bela ve afetler her yanını sarar. Bunlara da dayanmak kolay değil. Allah'ın kolay ettiği kolaydır. Tecrübe edindiğin zaman nefsin içinde bulunduğu dünyalık şeylerin hiçbirini talep etmemelisin. Ancak böyle olursa bir şeyler elde etmen kabil olur. İmtihan günlerinde nefsin hiçbir arzusunu kabul etme ve ona bir şey verme. Bu uğurda sabrı elden bırakma. Sabra devam eder, nefsini alıştığı kötü ihtiyatlardan alırsan dünya ve ahiretin mülkü senin olur. Nefis sabrını kaybettiği an hepsini kaybeder. Çektiği zahmetli işler boşa gider. Ey tevbekar! İbadetlerinde sebat et, ihlaslı ol ve nefsini şuna alıştır. Hadiseler değişebilir, belalar gelebilir. Ve nefse şunları da öğret ki Allah geceyi gündüz ve gündüzü de gece yapar. Evdeki çocuklara, komşulara, dostlara ve irfan sahiplerine nefis hakkında çeşitli vukuat koyar. Dilerse hiçbirine nefsi sevdirmez, hiç kimseyi yakın etmez. Her şey ama her şey ondan kaçar. İşte bunları nefse söyle. Olması mukadder olan bu işlere alışsın ve desin, evet bunlar olur, kabul ediyorum. Eyüp peygamberin hikayesini işitmedin mi? Hak Teâlâ onu zatına has kılmak ve sevgi yönünden hakikate erdirmek istemişti. Ve dilemişti ki o peygamber için zatından gayrısı kalmaya. Dinle ki onu nasıl ehlinden ayırdı, malını yok etti, çocuklarını kaçırdı. Bir mezbele köşesine bıraktı, yanında yalnız hanımı kaldı. Onun için ne mamur şehri vardı ne de başkası. O kadıncağız gündüzleri hizmetçilik eder, kazandığı parayla kocasının gıdasını temin ederdi.
O peygamberin eti, derisi ve kuvveti yok olmuştu. Yalnız gözü, kulağı ve kalbi sağdı. Hakk'ın acayip kudretini görür, dilden zikreder, kalbiyle de Hakk'a münacaat ederdi. Hak Teâlâ ona kuvvet ve kudretinin hikmetli yönlerini gösterdi. Melekler ona salat eder, her zaman ziyaretine gelirdi. O, insanlarla ilgisini kesti, Hak'la ünsiyet etti. Sebeplerden, güçten, kuvvetten elini çekti. Hak sevgisinin esiri oldu. Onun kaderine uydu. Onun iradesine tabi oldu. Ezelde yazılan yazıya bağlandı. Hakk'ın ona emri yalnız sabret olmuştu. O bunu yaptı. Sonra açıktan belli oldu. Öncesi acıydı, sonrası tatlı oldu. Çektiği bela içinde bir hoş geçim vardı, İbrahim peygambere de aynısı olmuştu. Ateş içinde hoş şeyler bulmuştu. Allah yolcuları bela anında sabra sarılırlar. Sizler gibi bağırıp çağırmazlar. Belanın çeşitleri vardır. Her zaman değişir. Muhtelif şekillerde gelir. Bazen insanın vücuduna gelir, bazen kalbine. Bir kısmı bela halkla olur, bir kısmı da yaratanla. Gelen bela bir yönden gelmediği gibi tek şekilde de görülmez. Onun gelişinde hikmetler vardır. Sabretmek, dayanmak gerekir. Belayı görüp onun zahmetine katlanmayan da hayır yoktur. Ey evlat! İrfan sahipleri için en büyük ganimet, inandıkları gibi kalmaktır. Onlar için dünyada bundan büyük nimet olmaz. Öbür aleme geçince ateşten halas bulurlar. Orada her arzuları yerine gelir. İstediklerini önlerinde bulurlar. Bela güçlüğü onlar için ne önem taşıyabilir ki? Hak tarafından onların kalbine bela anında şöyle denir. Sakin ol, bunda ne var ki? Bulunduğun halde sabit kal. Sende iman var. Her halinde iman nuru parlar. İman sahipleri senden nur almaya, imanlarını canlandırmaya koşarlar. Bu arada halim böyle. Öbür aleme gidince şefaatçi olursun. Sana da zaten şefaat edilmiştir. Sözün tutulur. Halktan çok kişinin nardan kurtulmasına sebep olursun. Şefaatçilerin efendisi olan peygamberin elinde durursun. Belanın gelmesine üzülüp onunla meşgul olma. Bunlar insanın yerleşmesini sağlar. Marifet halini geliştirir. Sonunda da selamet gelir. Peygamberlerin yolunda yürümüş olursun.
Resuller arkadaşın olur. Doğru kimselerle sohbet sana nasip olur. Onlar halkın gözdeleridir. Yukarıdaki kelam, irfan sahiplerinin kalbine defalarca söylenir. Her tekrar ancak onun çekinmesini, korkusunu, edebini çoğaltır ve fazlaca şükretmesine sebep olur. Allah yolcuları Hakk'ın buyurduğu şu yüce ayetleri bilip anlarlar. Allah dilediğini yapar. O yaptığından sorumlu olmaz. Halbuki cümle kullar sorumludur. Alemlerin Rabbi olan Allah dilemedikçe siz dileyemezsiniz. Ve o hak yolcuları bilir ki Allah ancak kendi dilediğini yapar. Kulların dilediğini değil. Ve o her an bir şan alır. Hemen yapar, sonra bırakır. Yücelere çıkarır ve düşünür. Aziz kılar, zelil eder. İstediğine velayet verir ve dilediğini azil eder. O hem öldürür hem diriltir. Zenginlik ve fakirlik onun elinde bulunur. Vermeyi ve almayı o yapar. Allah yolcularının kalbi için karar yoktur. Hepsi yaratanın kudretindedir. O dilerse değiştirir, tebdil eder. Yakınlık verir ve uzaklara atar. Ayağa kaldırır ve oturtur. İzzet sahibi kılar ve zillete düşürür. Aniden bütün fevzini keser ve birden yine verebilir. Allah yolcularının hali daima şekil değiştirir. Ama hal ne olursa olsun onlar ibadet ayağını hakikatli takipten geri almazlar, edepli ve başları eğik olurlar. Allah'ım, zatında iyi edepli olmayı bize nasip eyle. Hele seçme kullarına karşı edebimizi hiç bozma. Sebeplerle ilgilenmek ve onlara dayanmak halini bizden uzak kıl. Tevhid halimizi senin için sabit eyle. Sana tevekkülümüz tam olsun. Seninle zengin olalım. Her derdimizi sana açma duygusunu bize nasip eyle. Sözümüzle bizi belaya atma. Onlar için bizi sorguya çekme. Bize kereminle muamele et. Hatalarımızdan geç ve müsamahayla karşıla. Amin. Ey evlat! Bilir misin? Hak yolda halkı yoktur. Orada sebebin lafı bile olmaz. Orada malum olan her nesne de yoktur. Orada ne kapı ne bir yön bulunur. Halkın varlığı diye bir mefhumun sözü edilmez. İnsanın dış yapısı dünyadan, kalbi öbür alemden, sırrı Mevla'dan ayrı olmaz. Bunların biri nerede ve neyse öbürü de onunla ve odur. Sırrı kalbe, kalp itminan derecesine çıkan nefse ve bu dereceyi bulan nefisse bütün bünyeye yani duygulara hakimdir.
Duygular bu yolda sıhhatı bulurlarsa bütün halka hakim olurlar. Anlatılan haller bir kulun benliğinde mevcut olursa ins, cin ve melek onun kudreti ayağı altına serilir. Her şey ona kıyama durur. Halbuki o hak yakınlığını bulmuş olur ve yakınlık eli onu ayakta tutar. Ey içi bozuk adam! Bulunduğun halle bu gibi şeyleri elde edeceğini sanma. Nifak halinde yapmacık hareketlerinle anlatılan yüce işleri elde edeceğini sanmayasın. Sen kendine göre bir şeref payı yaptığın işin geliştirmeye bakarsın. Halka kendini kabul ettirmeyi bilirsin. Onların gelip elini öpmelerini beklersin. Sen nefsini dünya ve ahirette kötülük içine attın. Terbiye etmekte olduğun kimseleri de aynı yola atmaktasın. Terbiyesini üzerine aldığın kimsenin sana uymasını emredersin. Halbuki sen deccal, gösteriş meraklısı ve sanki halkın mülküne tahsildarsın. Bu halde bilmen gerekir ki hiçbir çağrına icabet olmaz ve doğruların kalbi sana yer vermez. Allah seni ilim yoluyla delalete attı. Yakında kasırga diner, bindiğin eşek mi yoksa at mıdır görürsün. O toz dindiği zaman hak erlerini at üstünde bulur ve sen topal eşek üstüne binmiş, onları arkadan takip ederek uzaklarda kaldığını anlarsın. İşte o zaman iblislerin ve şeytanların kapanına kapıldığını daha iyi bilirsin. Çalışınız, ta ki kalbinize onun yakınlık kapısı kapanmasın. Akıllı kimselerden olunuz. Bu anda içinde bulunduğunuz hal hiçbir işe yarar değil. Akıllı başında olan büyük kimseyle olunuz. Allah'ın hükmünü bilen ve onun bilgisine inanmış olan zatla sohbete devam ediniz. Felahı bulmuş kimseyi görmeyen felah yolunu bulamaz. O kimse ki alim ve ilmiyle amil olan zatlarla olmaz, o ancak bir kesekten, kurumuş çamur parçasından ibarettir. Onun ne önderi ne de bir ana merkezi vardır. O ki hakla sohbet eder, onu bulunuz. Sizden kim olursa olsun ortalığı gece karanlığı kapladığı zaman halkın sesi çekildiği ve uyudukları anda kalksın. Abdest alsın ve iki rekat namaz kılsın ve şunu desin: Allah'ım, kullarından salih olan, zatına yakınlık bulunan birini bana göster. O beni sana iletsin ve zatına varan yolu göstersin. Her biriniz anlatılan zamanda kalkmalı ve bu duayı okumalı. Çünkü sebep gerek. Sebepsiz yol alınmaz. Bununla beraber Allah kuluna peygambersiz ve öndersiz doğru yolu nasip eder. Akıllı olunuz. Bulunduğunuz halin hayrı yoktur. Dalmakta olduğunuz gafletten ayık durunuz. Peygamber Efendimiz şöyle buyurur: Bir kimse kendi görüşüyle yetinirse yoldan sapar.
İman çehrene ayna olacak birini ara. Bir aynaya baktığın zaman yüzündeki rengi, başındaki amameyi, dini kisveyi ve saçlarının akını, karasını gördüğün gibi o imanlı kimsenin de yüzüne baktığında iman halini öyle görürsün. İşte o iman sahibini ara. Akıllı ol, bu hevesine ye. Benim muallime ihtiyacım yok dersin. Halbuki Peygamber Efendimiz herkesin bir öğreticiye mutlaka muhtaç olduğunu anlatmak için şöyle buyurur. Bir imanlı öbür imanlı için aynadır. Bir iman sahibinin imanı kemal bulursa cümle halka ayna olur. Din çehresini onda görürler. İmanlı bir konuşma yapsa halk ona yakın oldukça kötü hallerini iyiye çevirebilirler. Bu nasıl arzudur ki her yanınızı sarmış, her an Allah'tan dilediğiniz yemek, içmek, giymek ve evlenmek. Allah'tan daima bunların artmasını ister oldunuz. Hele rızık babındaki talepleriniz hiç de yerinde bir hareket değil. Bir defa bu ne artar ne de eksilir. Yeryüzünde duası kabul olan herkes bu hususta duaya sizinle beraber katılsa, rızkın ne zerresini artırmanız kabil olur ne de aynı miktarda azaltmanız. Bu işin sonu gelmiş. O babtaki yazı yazılmış, katip istirahata çekilmiş. Sizin meşgul olmanızı icap ettiren şimdiki şey emir ve yasaklardır. İşte onlara koyulun, emri tutun, yasaklardan kaçının. Mutlaka gelmesi mukadder olan işlerle neden meşgul oluyorsunuz? Kısmetler belli zamanlarında gelir. Onlarda hem acı hem de tatlı vardır. Sevmediğiniz veya sevdiğiniz şeylerin hepsi belli anlarda kendiliğinden gelir. Allah yolcuları namazlarını öyle bir hal içinde kılarlar ki orada ne bir talep ne de bir dilek var. Onlar iyiliğin gelmesi için bir talepte bulunmazlar. Onların duası bir emir icabıdır. Bu emir kalp cihetinden gelir. O emre uyar. Bazen halk için bazen de kendileri için dua ederler. Onlar yaptıkları bu duada kendilerinden geçmiş bir hal içindedirler. Yaptıkları duadan haberler olmaz. Allah'ım, bütün hareketlerimizde sana karşı iyi edep sahibi olmayı bize nasip eyle. Oruç, namaz, zikir ve bütün taat hak yolculuğunun varlığına işlenmiştir. Bu haller onun etine kanına karışmıştır. Bu hali bulduktan sonra hak onu cümle halinden esirger. Hüküm bağı o kulu bir an bile bırakmaz. O bu halinde her şeyin ötesinde yaşar. Sanki o hükmün gereğini taht yapıp üzerine oturmuş, hakkın kudret denizinde yüzüyor. Evet, o kul ahiret, lütuf denizi sahiline ve yakınlık iline varıncaya kadar böyle devam eder.
Bu yolculuğunda o kul bazen Hakk'a döner, bazen yaratılmışlara. Kullarla uğraşır, yorulur. Yaratana dönünce de rahat bulur. Yazık sana ey münafık! Anlatılan işlerden senin haberin bile yok. Yaptığın işlerin hiçbirinde bu halleri bulamıyorum. Ey ibadethanelerinde tek duranlar! Halbuki hakkı kalbinize doldurdunuz. Lehinizde ve aleyhinizde söylediğim hiçbir sözü duymaz oldunuz. Dilsiz ve sağırsınız. Kalkınız, bana geliniz. Yapmakta olduğunuz edep dışı hareketler dolayısıyla sizi sorguya çekmem. Allah'ın izniyle ve O'nun verdiği duygu gereğince size şefkat gösteririm. Çünkü siz hastasınız. Sert sözlerim sizi korkutmasın ve sohbetimden kaçırmasın. Bunlar benden değil. O ne konuşturursa onu konuşurum.